Normalde aslında çekmeyecektim. Önce iyi akşamlar. Ama böyle güzel bir e, steak sandviç çekti canım. Onu yapacağım. Şimdi burada güzel bir parça antrikotum var. Birkaç gündür dinleniyor. Ben bunu biraz ezdim. Ondan sonra tuz, karabiber, biraz sarımsak tozu koydum üzerine. Tavamı gördüğünüz gibi ısıttım iyice. Ondan sonra şimdi biraz ona şöyle bir fıs fıs yağ koyacağım. Aslında gerek yok ama aynı yerde ekmekleri de yapacağım için daha sonra bu yağ biraz gerekiyor bana. Şimdi bunu şöyle atıyorum mükemmel bir atlayışta. Aynen. Şimdi bu kendini mühürlüyor. Zaten iyice ince olduğu için hemen hızlıca oluverecek bu. Evet, şimdi etimiz oldu arkadaşlar. Bu eti alıyorum. Şöyle bir kenarda dinleniyor. Şimdi burada işimiz var. Ne yapacağız? Şuraya biraz daha zeytinyağı koyuyorum. Ondan sonra önce bu ekmeklerimi teker teker kızartacağım arkadaşlar. Ondan sonra işimiz var. Evet sevgili dostlar, ikinci ekmeğimiz de kızardı. Şimdilik bunu böyle kenara koyuyorum. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Önce şu ekmeklerimi güzelce bir üzerine hardal süreceğim. Aşırı değil. Şöyle tadını versin. Ben steak sandviçlerde yeşillik çok sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden yeşillik, domates, domates koymayacağım. Birazcık hardal koyacağım. Ben şöyle yılların delizyası var. Yerli malı, onu kullanıyorum. Çok da seviyorum. Birazcık acı, acı hardal seviyorsanız tavsiye ederim. Bunu böyle yaptık. Okey. Ondan sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz? Etlerimizi alıyoruz. Şöyle küçük, küçük kesiyorum. Bu işin nereye gittiğini tahmin ediyorsunuz diye tahmin ediyorum. Onları da keseyim. Şimdi etlerimizi alıyoruz. Teker teker Yapacağımız sandviçin üzerine yerleştiriyorum. Bu işin güzel tarafı ne biliyor musun? Artanını direkt mideye indiriyorsunuz. <laughs> O yüzden çok keyifli. Şu kenar kısımları tabii her zaman daha lezzetlidir. O yüzden ilk önce onları yerleştiriyorum. Bu arada et yıkılıyor. Tabii ki yıkılacak, ne de olsa antrikot. Etlerin şahı. Bu ikisini de mideye indireyim. Bu arada tabii ki cheddar'ım var. Şöyle bir sağlam bir parçayı, bir buçuk parçayı bunun üzerine koyuyorum. Ondan sonra bunu tavaya alacağım. Gördüğünüz gibi tavama koydum. Altı arkadaşlar tavanın aşırı harlı değil. Bunu böyle yüksek ateşte yapmıyoruz. Şöyle bir ağırlığım da var, onun da üzerine koyuyorum. Bastırarak böyle bir atıyorum on üzerine, elektrikli olduğu için bu dört sıcaklıkta tava. Ağır ağır pişecek, ağır ağır kızaracak. Acelemiz yok. Evet, birinci tarafı oldu. Şimdi dikkatlice, bu işlerde berbatımdır. Bu tarafını da çeviriyoruz. Orayı da iyice kızartıyoruz. Evet. Steak sandviçimiz oldu. Şimdi tabağa alıyorum. Evet, şöyle dikkatlice bir keselim. Arkadaşlar bir tarafı biraz daha hafif yanıktı. Orayı şöyle bir zahmet temizliği veriyorsunuz. Şey yapmaya gerek yok strese. Şöyle bir bunları şöyle bir ikiye ayırıyorum. <laughs> Bu akşam maç var tabii ki. Keyifli olacak. Gördüğünüz gibi gayet <laughs> lezzetli duruyor. Hatta şunu da şöyle bir keseyim. Hmm. Arkadaşlar gerçekten yani tarifli bir şey yok, numara yok aslında. Ekmeğin arasına et koyuyorsun, peynir koyuyorsun, gönder gelsin. O ayrı.
Ama gerçekten çok lezzetli. Yani bunu da hani akşam ne yediğimi paylaşmış <laughs> oldum size. Özel bir tarif değil. Ben yeşillik koymuyorum. Neden koymuyorum? Çoğu zaman çünkü ayarını iyi, iyi yaptığımı düşünmüyorum. Şimdi domates çok yakıştırmıyorum ama çok severim ama domates koyunca ekmek ıslanıyor. Marul çok sevmem. O yüzden daha doğrusu marulu mayonezle beraber seviyorum. Bunda hardal var. O olmayacak bana göre. O yüzden bunu böyle sade yemeyi tercih ediyorum. Tabii damak zevki, siz kendi şeyinize göre istediğinizi koyabilirsiniz. Avokadoyu da böyle e, elle güzelce çırpıp şey yaparsanız, sürerseniz böyle kıyak olabilir. Bir tane de öyle çekelim. İyi fikir, bak aklıma geldi. Neyse. Başka bir lezzette görüşürüz. Böyle denememi istediğiniz bir tarif olursa mutlaka aşağıya bir yere yazın. Hepsini okuyorum. Hepinize ayrı ayrı cevap vermeye de çalışıyorum. Arada atladığım varsa kusura bakmasın. Gerçekten görmemiştim ama ara ara geriye dönüp de şöyle bir kontrol ediyorum. Orada görürsem zaten cevap veririm. Hadi eyvallah, kendinize iyi bakın.